Arkadaşlar bugün çok uzun olmayan biraz kısa bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün Brawl Stars oynuyoruz. İki tane bedava star hediyesi geldi bana. Size de gelmiştir. Ben bayağıdır oyuna girmiyorum. İki tane biriksin diye. Hemen oyuna girelim. Bunları açalım. Çok uzun bir video olmayacak. Ama star hediyesini biraz yavaş basacağız. Yani e, taktik falan uygulamaya çalışacağım. Kendi kafamca. Babam gelebilir. Arkadaşlar şu açılsın, ben geliyorum. Arkadaşlar açıldı. Sesini de biraz açayım sizin için. Geliyordur inşallah benim sesim arkadan. Çok açmadım zaten. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çak gelecek. Ee, şimdi ben bir tane taktik uygulayacağım. Köpek içeride <laughs> kaldı. Yanında Cookie var. Ha dur. Taktik şu. Arkadaşlar kim bilmeyenler vardır ama şu Brawl Pass'in sonuna girip böyle arkaya geldiğinizde Spike'ın çorabı var. Ve bunun uğur getirdiği. Öyle yani. Böyle. Çok güzel görünüyor. Şimdi dükkandan ilk ücretsiz ödülümüzü alalım. Ama Star hediyesinden bahsetmiyorum. Bundan bahsediyorum. <laughs> Kandırdım sizi arkadaşlar. Bu dandik ödül. Oo, hayalet Squeak otuz dokuz elmas diyor. Almayacağım. <clears throat> Dur ama şimdi ben onu yaptım. Şey gitti. Şu şey gitti işte. beş saniye tutun. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar ilkine buradan başlıyorum. Bastım. <coughs> Ve gördüğünüz bir tane kaldı. Efsanevi. Bastım. Ne geldi? Dondu. Sprey geldi. Allah kahretsin ya. Arkadaşlar sprey geldi ya.
El Primo.
Cookie çık hadi. Arkadaşlar belki uğur getirir. Ee, şuradan bir şeyle ilk önce ya da şöyle yapalım. Şuradan hemen çakla bir alıştırma yarışına girelim. <coughs> Belki uğur getirir ama soygun geldi ya. Yuh.
Ya niye soygun geldi şimdi? Evet, ultimiz dolu tabii ki. Hemen ben şuraya atacağım. Hayır, ne yaptım lan ben? Dur, yanlış yaptım ultiyi. Abi bir ulti kullanamadık ya. Ama kazandık neyse. O kadar iyi oynayamıyorum ama alacağım. Çakla oynadık arkadaşlar. <coughs> Bastım vallahi. Gitti. Biraz gecikiyor. Özür dilerim. Arkadaşlar basıyorum. Siz görün. Ben bakmıyorum. Ne geldi lan? Uy, hiper şarj geldi. Uy. Hiper şarj geldi ya. Hiper şarj geldi ya. Yuh. Param da yok. Oha. Oha. Hiper şarj geldi. Arkadaşlar ben Pearl'le bir maç atacağım. Tek hesaplaşma tabii ki. Çünkü biz korkusuzuz. Tek hesaplaşma oynarız baba. Arkadaşlar ben burada sesini kısacağım. İnşallah. Tabii arkadaşlar Pearl'le oynamaya biraz alıştım. Oynaya oynaya. Tabii yirmi dört kupada, o yüzden biraz da kolay rakipler geliyor olabilir. Şuradan hemen kutuları alacağım. Arkadaşlar inanılmaz kasıyor.
Arkadaşlar şu nişan alma tuşunu görüyor musunuz? Baksana mayhoş mayhoş. Shelly gel. Puh, öldün. Eh, düzeldi. Gel gel, geleceğin varsa göreceğin de var kardeş. Göreceğin de var kardeş. Geleceğin varsa göreceğin, göreceğin de var kardeş. Bu Hoppa. Arkadaş olmak istiyordu galiba ama ben arkadaş olmam. Çünkü biz neyiz bilmiyorum. Çok kolay oldu. Arkadaşlar ben Pearl'le biraz kasacağım size. Siz bekleyin. Ben hemen kasıp geliyorum. Neyse arkadaşlar, benim gitmem gerekiyor. Şu ödülleri de açacağım. Gideceğim. Yani çok özür dilerim kasacağım dedim ama artık bir sonraki videoya kasacağız. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hedefimiz yetmiş abone, elli sekiz abone olduk. Çok hızlı gelişiyoruz. Ender çıktı yine. Arkadaşlar Roblox videosu gelmesini istiyor musunuz? İstiyorsanız yorumlara yazın. Pearl'ün yeni bir rozeti, güzel bir rozet. Hemen çak için biriktirdiğimiz krediler geldi. Güzel oldu ya. Güzel kastık. Ve hemen bakalım çaka. İki gün kaldı ya, iki gün. Bir şey kalmadı o kadar. Çok bir şey yok. Arkadaşlar yirmi bir gün var, ben bu ofisi kasmam.